Bir inek eksik aramızda.
Ne? <laughs> Sütümüzü de alırız tabii ki. Gelmişken doğal çiftliğe, değirmene. Burası Kuşadası'nda değirmen denilen şöyle turistik, gezilmeye değer güzel bir mekan. Kolay gelsin canım. Burayı bugün galiba gez gez bitiremeyeceğiz. Çünkü gerçekten çok güzel bir yer. Sizlerin de görmesini istedim.
Diye bekleyen ben.
Bu da minik kedimiz. Aa, çok güzel. Çok güzel.
Hemen çekime başla.
Evet, hemen hiç bunu kaçırmam.
Gelmişin mi gelmemişin mi?
Yok, gelmemişim.
Aa, çok şey kaçırmış.
Evet. Ne veriyorsunuz? Nerede buldunuz?
Ben bulurum.
Bulurum değil mi?
Tüh, evde bir sürü bayat ekmek vardı.
Bulmak bizim işimiz. Kırtorlar.
Bilseydik evet getirirdik ekmekleri değil mi?
Üf, gelenlere bak.
Gören geliyor.
Bana da, bana da diyor Hasan onlar.
Evet, Hasan elini bak şimdi parçalayacak.
Geçecek mi abla?
Hı hı.
Babacığım Giray, Giray nasıl yürüyor? Sen de yürüyor.
Hakikaten de asma köprü.
Gerçekten.
Şöyle bir resim aldıracağız mı?
Dönüşte alırım.
Dönemeyiz burada.
Niye? Öyle mi? Köprüyü geçti, bizi korkutmaya çalışıyor. Bakar mısın? Dönüşün gene burada muhteşem olacak ama haberin olsun.
Tut şunu, çek beni bir resim.
De geçtik. Geçebildik.
Teşekkür ederim.
Geliyor böyle geliyor. Sen de gel.
Gel ben de Ertuğrul abimi tanıtayım değirmenini. Ertuğrul abi gel. Gel abi. Bak abi kardeşim abi. Gel abi. Gelin hep beraber çekelim. Gel şuraya gel. Bir dakika az böyle kayalım. Gel abi gel. Gel aha. Değerlendi. Bir de buraya ben geleceğim diyor. Evet ama biraz aşağıdan al. Hafif aşağıdan. Bak. İki kameradan yeniden gir. Şimdi yeniden gir. Oldu mu?
Muhtemelen filmleri falan burada çekiyorlardır. Plato olarak kullanıyorlar. Canım senin gözlerini yerim ben, yerim, yerim. Ceylan gözlü, eşek gözlü can. <laughs> Ne oldu? Gel. Gel, gel. Gel. Şimdi gel dedim, sevilmek mi istiyorsun sen? Gel.
Sen de gel diyorsun, kaçıyorsun diye.
Evet, korktum ne bileyim. Gel. Gel canım, gel.
Dur ya.
Gel.
Onun için mi yalnız koymuşlar acaba?
Gel.
Gel, gel, gel. Bunlar... <laughs>
Ay kuzum.
Canım, canım ama bu sineklerim var, çok sineklerim var. Gel seni de seveyim. Gel annem benim, gel.
O annesi bak sinirlidir o.
Gel seni de seveyim. Gel gel ağlama. Canım.
Bak ayağına bak, hemen arka ayak hareketlendi.
Ne yapmak istedin acaba? Gel.
Elleme elleme.
Gel seni de seveyim. Gel. Gel canım benim. Aferin sana. Gel. Gel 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 gel. Canım benim. Çok güzel dekor etmişler. Eski şeylerle. Tam değirmen burası. Per.
Hı hı. Personel yemekhanesi. Şifahane. Bak şunu da çek ya. Her zaman bulunmaz o.
Evet.
Hadi.
Onlardan şapkalarımızı da alalım. Giderken şapkayı unutmayalım, olur mu? Video mu çekiyorsun?
Aha.
Harikasın ablacığım. <laughs>
Al yazmalım. Yorgun, bitkin. Yağın aşama aşama. Nereden nasıl yağ haline gelişinin şöyle bir müze hali.
Geçmişte traktör ve şöyle hayvanlarla, develerle zeytinler fabrikaya geliyor eşeklerle ve şu şekilde at arabalarıyla şurada sıraya giriyorlar. Sıra bekliyorlar. Traktörler. Ve şimdi fabrikanın içerisine geçiş yapıyoruz. Tarihini, geçmişini anlatabilecek arkadaşımız var mıdır ki? Mesela orada zeytinler geldi.
Hı hı.
Burada nereye dökülüyordu ve nereden zeytin yapımına şey...
Müze zaten dönem dönem bütün zeytinyağı sıkım atölyelerini gösteren bir şekilde kurulmuş durumda zaten.
Yani şimdi orada sırada bekleniyordu ve
Tamam. Ondan sonra geldikten sonra milattan önce 6. yüzyıldan itibaren zeytinyağı sıkımının nasıl olduğunu tek tek her salonda detaylı anlatıyor.
Şunlar İstanbul'da geldiğimizi düşünsene.
Sonradan bana gelir.
O güzel olarak.
evet, zeytin şeymiş şey.
Ha? Evet. Çektirdim şeye atacak seni.